Uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki.
Yok maalesef.
Neden?
E, bütçemiz yeterli o gelmiyor.
Bu yaz tatile gidemeyeceğiz.
Yok, evet maalesef.
Bayramda tatilimiz var ama.
Bayramda tatilimiz var ama <laughs> paramız yok.
Orası tatil gibi.
Vallahi annem bekliyor, kusura bakmayın.
Şule'cim sen konuş. Ben al, ben konuşmak istemiyorum. Teşekkürler.
Tatil planınız var mı ya? Çok kolay.
Ha var abla.
Nereye gideceğiz?
Yarış kabine sanayiye. <laughs> Staja gideceğim abla. Şey yok, tatile gitmeyeceğiz. Aynen.
Bayram tatilimiz var ama.
Bayram tatili var. <laughs> Aynen.
Evet ama biz çalışacağız.
Abla mecbur çalışacağız ya. Benim liseyle ilgili.
Sizin?
Çalışmadan para yok abla.
Tatil yapamıyoruz.
Yani yapamıyoruz.
Var abla da para yok.
Gitmek istiyor. Nereye gitmek istiyoruz?
Hiç fark etmez abla, Balıkesir dışı olsun da. Görmüyor musun abla? Üniversite öğrencisiyim. Arkadaş lise okuyor, lise sonda. Bunda biri ısmarladı, kendi paramızla değil.
Para kazanmak abla ya. Para yok kaldı. <laughs> Aynen abla kalsın.